Ay, sabah olmuş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. <clears throat> Videomuza geçelim. Abi aşağı gideyim. Aşağı ineyim bari. Ay, telefonuma bir mesaj gelmiş. Ne diyor? Mahmut'tan gelmiş. Diyor ki sana attığım konuma hemen gel. Ya şimdi ne yapmıştır yine? Bari gidelim. Şu Mahmut değil mi ya? Orada, oradaki tabelalar ne? Acaba Mahmut yine neyin peşinde? Hemen gidelim. Mahmut! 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 Yüzüme baksana. Mahmut, neden beni çağırdın? Senin on bin T L ister misin? Ne? on bin T L mi? Tabii ki de evet. Onun karşılığında ne istiyorsun benden? Şuradaki tabeladaki zengin, fakir, orta ve e, zengin, yani fakir, orta, zengin yerlerine fakir evi ve or, orta zenginlikteki ev ve zengin evi yapmanı istiyorum. Tamam, yaparım. E, eşyalar? Eşyalar. Hemen seni eşyalarını veriyorum. Şuraya bir kere tıklarsan olur. Tıkladım. Bir bakayım. Oha! Sınırsız eşya. Hemen fakir eviyle başlayalım. Fakir evi. T O. Ben bir fakir için evinin eşyalarını toplayıp geliyorum. Hemen fakir evini yapalım. Mahmut, peki şeyle farkı var mı? Büyük ve küçük olmaz. Fakir evi küçük olmalı mı? Fark yok. İstersen büyük yap. Tamam, hemen şöyle koy koy koy. Acaba burası Nub'un evi mi? Nub'un evi olabilir. Mahmut ya. Ne biçim? Ama bu işin ucunda büyük bir para var ya. Hemen yapalım. O zaman. Uçabiliyorum. Oha. Şöyle şunları denk denk. Çok güzel bir ev yapacağım. Hemen şöyle. Arkadaşlar burada videoyu bölüyorum. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atın. Hemen tekrar yapalım. Mahmut, paramı verecek misin gerçekten? Vereceğim.
Öyle. Ben fakir evi kolay ama zengin çok zor. Hemen şöyle koyduk. Ben de gidip cam eşyaları da alayım. Camları da hemen koyalım. Evin kapısı şu tarafa bakması lazım. Ay burada da fakir yazıyor. Hemen şöyle şöyle. Topraktan evimiz, fakir evi. Şöyle bir tane koy. Yok. Yok böyle değil. Ben bir diğer camdan alayım. Şu camdan. Ben bir burayı düzeltip geleyim ya. Çok uzun. Ben evi yapıp geliyorum. Fakir evi kolaydı. Fakir evi bitti. Fakir evi bitti. Şimdi sıra orta zenginlikteki ev. Burada da orta yazıyor zaten. Bir eşyaları toplayıp geliyorum. Hemen böyle odunlarımızı koyalım. Bir tane daha, bir tane daha böyle. Böyle değil. Böyle bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, dört. A, A. Dur bir dakika ben şunu bulayım ya. Kütük. Şöyle şu kütüğü de alalım. Meşe kütüğü. Bir, bir, iki, üç, dört, beş. Yok. Bir, iki, üç, dört. Koy koy koy. Hemen şöyle koyduk. Ben bir tavanı da yapalım. Orta ev, zengin evi de galiba şeyden yapacağız. Mahmut, elmaslarımı vereceksin değil mi? Vereceğim tabii ki de. Peki Mahmut, bu evler kime?
Arkadaşımla arkadaşlarım için arkadaşların ismi ne? Fakir olan kişi Noob. Ben Noob'u tanıyorum. Benim arkadaşım. Şöyle koy koy koy. Şuraya. Şöyle koy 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 koy. Koyduk. Şimdi şöyle ben çatıyı yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, çatısını da yaptık. Şöyle şuraya da kapı koyacağız şimdi. Kapı. Kapı şu olsun. Kapıyı da koyduk. Orta zenginlikteki evimizde oldu. Şimdi zengine geçtik. Ben zenginlerin eşyalarını toplayıp geliyorum. Şöyle zenginin eşyalarını da dizelim. Zengin eminim evi beğenecektir. Şöyle zenginin evi de şöyle olsun, tık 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 tık. Şöyle şuraları kır. Şöyle. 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 Envantere gir. Şöyle. Al. Altın bloğumuzu da alalım. Şu altından da koyalım. Şöyle. Arkadaşlar ben bunun çatısını yapıp geliyorum. Hemen. Şöyle kaç? bir, iki, üç. Hepsi üç mü olması lazım? üç, evet. Tepesini de şöyle. Ha. Tepenin de et bloğunu da şey yapacağız. Etrafını altından.
Şöyle şurada ben bir çatısını yapıp geliyorum. Evet Mahmut. Dediğim gibi zengin evi yaptım. Zengin evi böyle oldu. Çatısı da güzel arkadaşlar. Çatısı böyle. Bu da orta ev. Bu da fakir ev arkadaşlar. Hadi Mahmut artık paramı verir misin? Hemen veriyorum. Veriyorum. Bir saniye. Sen eve git, ben sana atacağım parayı. Telefondan atacak mısın? Tamam. Sana güveniyorum. Bak atmazsan sakla kafana yer. Ben hemen evime gideyim. Bu arada sınırsız eşya balığı bende kaldı. Mahmut şimdi inşallah çekmez. Artık bu bende, bende kalır. Arkadaşlar bu da videomuzun sonuna geliyoruz. Hikaye modumuz güzel olduysa aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve bay bay.